e, ee, şey soracağım. Pa e, parçanın İngilizce olması Yunanistan'da tepkiye yol açtı mı? Uh, has any reaction aroused after the uh, after they've seen the song is in English? Did any did you get any reaction oh, in about Greece? That? Yeah, in Greece, yeah. No, because they know I talk a lot of English. <gülüyor> <gülüyor> English konuşana. You still really understand. All the best ne diyor yes. yes. And but the song has a lot of Greek instruments and colors. You don't understand the vibe. Doesn't matter. I don't. Niye demiyor ki? Ay, <laughs> ay, ay. Ne söylesek tepkileri inanılmaz. İnsan vallahi devamı soru sormak istiyorum ya. Nasılsın diyorsun. Oh. Nasıl şeker bir şey vallahi bir billahi ya. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> <Ha? gülüyor> ben <laughs> ben Yunanistan'a dolaştım kaç defa. Yunanistan'a gittim. Ya bu ya kadar, bizim kadar bizim şeker, bizim bu kadar cici, bu kadar demek yüzlü bir kız görmedim. Bütün Yunanistan'ı tanıdın, yeşil ya. Tanırım şey ya. <laughs> ne dedin? Teşekkür ederim. Ben saat, saat konuştum, sen 2 kelimeden baktın, nasıl oldu bu? Teşekkür ediyor İbrahim Bey. Ne, duymuyor sesini? Teşekkür ediyor İbrahim Bey. Sen ne dedin ki o teşekkür etti? Yunanistan'ı çok... Bana önce... bak düzgün çevir. Ama tamam. Yeni <laughs> ediyorum bak her seferinde seni tercih ediyoruz <laughs> şuraya tercüman olarak. Bugün işinin son günü olur ona göre. Tamam <laughs> <laughs> Yunanistan'da daha önce gezdiğinizi söyledim ve... <laughs> Maço. İbrahim abi özür dilerim. Yok, tamam. Düzgün çevir. Bir daha çevirin, olmadı bir daha çevirin. Ama aynısını çeviriyorum. Tamam, çevirene Ne kadar. Belki olmuyor aynısı, bilmiyoruz diye. Belki başka bir şey çeviriyorsun. Olur mu hiç? Ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen orada ne işler çeviriyorsun? Ne durum? Kim bilir biz ikimiz anlamıyoruz Zeynep anlatıyor. Oy, oy, Çok şeker, çok tatlı. Allah önünden sonunu gür getirsin inşallah. Çevir bakalım. <laughs>